Herkese merhaba, ben Mert Büyükçınar. Artık daire aramaktan sıkıldınız mı? Size öyle bir daire getirdim ki artık daire bakmaya, ilan bakmaya son. TC'deyiz. Denize çok yakın mesafedeyiz. İnanılmaz geniş sosyal alanlı, bol yeşil alanlı bir sitedeyiz. 1+1 daireyi tanıtıyoruz size. 14 katlı binanın 12. katı. Üstelik mükemmel bir bahçe alanına sahip. Detayları merak mı ediyorsunuz? Videomu izlemeye devam edin. Dairemize hoş geldiniz. Şu anda dairemizin girişindeyiz. Hemen sol tarafımızda görüntülü diyafonumuz var. Üst tarafında da Wi-Fi'yi koyacağınız sigorta kutumuz var. Sağ tarafımızda ise vestiyer alanımız var. Bu vestiyer alanında boş bırakılan yerlere aksesuarla burayı daha güzel hale getirebilirsiniz. Hemen dairemizin girişinde, dairemiz koridorlu bir 1+1. Hemen dairemizin girişinden sonra sol tarafımızda banyo alanımız var. Banyo alanını gördükten sonra yatak odasına geçiş sağlıyoruz. Yatak odası boyut olarak baza başlık yatağı bu şekilde alır. Karşıda da televizyon ve klima yeri ayrılmış. Buradaki en güzel artılardan bir tanesi müteahhit firma tarafından gömme dolap bütün dairelerde uygulanmış ve burası oldukça kullanışlı bir dolap. Hani burada dolap alacağınız bir alan yok. Zaten almanıza gerek de yok. Çünkü ihtiyaçlarınızı fazlasıyla görebilecek bir alan var. Burada küçük bir balkonumuz var. Bu balkonda klimanın motorlarını, termosifonu, kombinizi, bütün her şeyi takabilirsiniz. Hatta çamaşır makinesinin tesisatı da burada. Burayı çamaşır balkonu olarak kullanırsınız. Öndeki balkonda da daha keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Şimdi salon ve mutfak alanına geçiş sağlıyoruz. Dairemizde peteklerimiz takılmış durumda. Sadece kombi alırsanız doğalgazı hemen aktif olarak kullanabilirsiniz. Bu dairemizde daha önce dizayn edilmiş bir daire görmüştüm. O daire sahibi çok güzel bir dizayn sağlamıştı dairesine. Bu bölgeye 4 kişilik bir yemek masası koymuştu. Hemen yemek masasının üstüne buraya televizyonunu asmıştı ve bu ortadaki alana da 4 kişilik çok geniş bir koltuk takımı rahatlıkla sığmıştı. O daireyi gördükten sonra burayı size daha rahat anlatabiliyorum. Gördüğünüz gibi mutfağımız mevcut günümüzde tanıtılan 2+1 mutfakları kadar geniş, kullanışlı ve bakın mutfakta her şeyin yeri hazır. Örneğin ankastre aldınız. Burada ankastrenin fırının ikili fiş yeri var. Bulaşık makinesiyle ankastre için. Mutfakta iki tane priz yerimiz var. Dolabın da priz yeri hazır. Yani burada sonrasında birçok usta problemiyle uğraşmayacağınız bir dizayn edilmiş. Burada salon bölümünde Fransız balkon gibi düşünülen ve boydan boya bir cam yapılmış. O da dairemizi ferah gösteriyor. Bu arada buradan da bir deniz manzaramız var. Oturduğunuz yerde oradan deniz de gözüküyor. Bilginiz olsun. Yakınlaştırırsak denizi de görebiliyoruz. Şimdi balkon alanına çıkış sağlayalım. Balkona çıktığımızda şu an bizim için üst katlardan bir ses geliyor. O sesin sebebini size söyleyeyim. Üst katlar bu aradaki balkonla salona geçiş yerinde bir tadilat yapıyorlar. Burada genel iskan alınmış olduğu için isterseniz siz de burayı yıkıp salonla balkonu birleştirip daha geniş bir alan yaratabilirsiniz. Ama bence gerek yok. Çünkü biraz önce anlattığım gibi çok geniş bir orada oturma alanı var. Burayı cam balkon yaparsanız, buraya bir bambu takımı koyarsanız çok keyifli zaman geçirebilirsiniz. Tekrar peyzaj alanına gelecek olursak, sitenin peyzaj alanı zaten sitede en çekici olan özelliklerden bir tanesi. 4 tane kamelyamız, mangal barbekü alanımız, çocuk oyun alanımız, mangal barbekü alanının genişliği, basketbol sahası, aqua parkımız. Yani bu sitede ne ararsanız var. Full jeneratör, geniş bir açık otoparkımız var. Her şeyden önemlisi kapanmayacak güney tarafından bir deniz manzaramız var. Bu deniz manzarasının kapanma şansı yok. Ne zaman kapanır?